Hamilelik aslında bütün süreçlerin değiştiği bir dönemdir. Metabolik süreçlerin, fiziki yapısının değiştiği bir süreç hem güzel bir süreçtir hem de beraberinde zahmetleri getirmektedir. Hamilelikte bazı şeylerin normal olması kabul edilemez. Yani benim bir bel ağrım, kalça ağrım olacaktır ve bu normaldir diyerekten asla kimse kendisini avutmasın. Bu duruma yatkın ve bu durumu başlatacak bir durumdaydınız. Yani karın kaslarınız zayıftı, belin öne kaymasına müsait olacak bir pozisyonunuz vardı, antrenmansızdınız. Hamileliğin başlamasıyla birlikte siz aslında yatkın olan bir durumu daha da agreve, daha da kötüleştirmiş oluyorsunuz. Sakın hareket etmeyin diye bir cümleyle işe başlarsanız şayet o zaman pasifize olmuş yatalak bir pozisyona düşmüş olursunuz. Kalçamızın güçlendirilmesine ve gerekirse hamilelere uygun bir kısım sportif faaliyetlerin gerçekleştirilmesiyle o güne kadar olan problemli kalçanızın, belinizin bir nebze dahi rahatlatılması doğru olacaktır.